Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle takipçilerimle beraberim arkadaşlar. Şöyle yanında Kemal 33 bu var. Bir tane takipçimize hesabımı yine verdim. Ama o sonra oyundan sonra bana hesabımı yine verecek arkadaşlar. Şimdilik ben bu hesapla oynayacağım. Şöyle hemen bugün yarış yapmaya çalışacağız takipçilerimle. Tren yarışı arkadaşlar. Şu hemen şu trenler gitsin. Şuradan bir atalım. En son düşen kazanır yarışması. Şöyle ben başlayacağım. Onları bekleyeceğim ama. Şimdi kısaca arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşlar gidiyoruz hayırlısıyla. Takipçilerim arkada. Yani hesabımı verdiğim takipçim. Şu an onlar arkada. Şöyle en arkada da bir tane takipçim var. Görüyorsunuz şu an aşağıda o. O bizden birazcık hızlı geliyor. Arkadaşlar ben ilk önde başladım. Şu an Kemal 33 bu var. İkinci sırada. En altta da Cristiano Ronaldo Juruş var. Şu an o üçüncü sırada. Acaba bizi geçebilecek mi? Merakla bekliyorum. Acaba geçebilecek mi? Ha, şurada kuleden geçeceğiz birazdan. Takipçimiz bizi yakalamak üzere bu arada. Vay, iyi gidiyoruz ha. Takipçilerim bana yaklaşıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın orada ikisi de. Cristiano Ronaldo Juruş da gelmiş. Ona ben kısaca Cristiano diyeceğim. Şu anlar bitişik bir şekilde gelmeye çalışıyorlar. Takipçilerim hızlanmaya çalışıyor galiba. Görüyorsunuz takipçilerimi. Arkadalar. Beni geçmeye çalışıyorlar ama geçemeyecekler. Bakın arkadaşlar aşırı geride şu an onlar. Şöyle görüyorsunuz. Çok gerideler abi. Beni geçmeler aşırı zor. Şu an en önde kim var? Galiba ve kim var ya? Ben de bilmiyorum. Kemal 33 var galiba. Benim hesabım. Arkadaşlar çocuk bana hesabımı geri verdi. Şu an o benim hesabımdan oynuyor. Vay, ikisi de çok hızlı geliyor. Kaçayım. Arkadaşlar ben de hızlandım. Beni yakaladılar. İttirmeyin bak. Arkadaşlar şimdi bunlar beni ittirmesin. İttirecekler bence. Düşecekler ha şimdi. Bir tane takipçimiz durdu şu an ama geri geliyor. Siz görmediniz galiba.
Gidiyoruz. En sonda kaslı bir tane adam var arkadaşlar. Yolun sonunda o. Şöyle arkada da takipçilerim geliyor. Çok hızlı geliyorlar bu arada. Bir tanesi hızlandı bence şu an. Çünkü bir hızlanma hissettim. Bakın arkadaşlar hızlanmışlar ha sanki. Geliyorlar. Hem de çok sinirli geliyorlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu arada eski hesabımdan oynayacağım. Bu hesabı bana çocuk bir sürelik vermişti. Özlemişim ya hesabımı gerçekten. Arkadaşlar çok hızlı geliyorlar, hızlandım ben de. Bakın ne yapıyorlar ya. Kemal 33 hala önde. Cristiano arkada kalmış. En önde ben varım abi. Aa, şurada checkpoint yeri var galiba. Arkadaşlar bayağıdır yoldayız. Şu an takipçilerim çok sinirli bir şekilde geliyorlar. Bana bakın bir de onlara. Ama onlar da gerçekten bayağı hızlı geliyor. Checkpoint alacağız birazdan. Vay arkadaşlar oyun ama bayağı değişik. Şöyle bakın etrafa, bir sürü şey var. Bayağı diyebilirim. Bayağı şey var abi. Oyunda bir sürü şey var. Oyunu adam yani bayağı uğraşmış yapmak için. Zaten bunu oyunu bir tane takipçimiz istemişti. Arkadaşlar bir tane takipçim de Yıkama Tycoon diye bir oyun istemiş. Onu da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoları beğenip like atmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ne? Bu ne abi? Çok değişik bir yerden geçtim. Takipçilerim abi siz nasıl geliyorsunuz? Beni yakalayacak ya bunlar. Yakaladılar hatta diyeceğim. Yakalayamamış. Ben birden yakaladı sandım da. Çok yavaşladılar. Ve checkpoint yerimize de geldik. Ama onlar niye inmiyorsunuz abi arabadan? İnsenize. <laughs> Takla açtılar ya. Ne yapıyorsunuz abi siz? Şimdi arkadaşlar yine videoyu durduracağım. Çünkü bunların işi uzun sürecek gibi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir şeyler oldu. Çocuk... Abi bu da olmaz ya. Şu yanımdaki çocuk arkadaşlar hep yaramazlık yap peşinde ya. Valla. Kendim gidiyorum abi ben. Hoşça. Aa, Cristiano Ronaldo orada kalmış.
<laughs> Beni izliyor herhalde. Neyse. Takipçilerim tam gaz arkadan geliyordur. Bayağı sinirli geliyorlar hatta. Arkadaşlar şu an bir dakika. Bir tane takipçim yok. Yani yok galiba. Ya ikisi de mi yok? Çünkü bir tanesi var, bir tanesi yok. Arkadaşlar elenen kişinin ismini söylüyorum. Bir dakika. Onu ya ben elenmedim. Alttaki takipçimizin ismi neydi? Bir dakika ona bakayım. Aa, Kemal 33 elenmiş. Benim eski hesap. Yani ona geçeceğim yine ama. Arkadaşlar elenmiş arkadaşımız. Şu an onu yok sayacağız. O arkadaşlar 3. oldu. Cristiano Ronaldo ile biz kaldık. Acaba kim kazanacak? Şu an çok kapışmalı gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey olsun mu? Bir sonraki checkpoint yerine ilk varan kazansın. Ama ben düşersem otomatik olarak o kazanacak. Gidiyoruz şimdilik böyle. Arkadaşlar bazen telefonu hiç hareket ettirmiyorum. Yani hareket ettiremiyorum. Arkadan bir tane çocuk takipçime yaklaştı. Alttan görün. Aa, durdu çocuk. Arkadaşlar takipçim sanki biraz hızlanıyor mu? Bana mı öyle geldi? Hızlandı hızlandı. Vallahi hızlandı. Takipçim tam gaz hızla geliyor. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Abi bu ne? Takipçim bana geçecek şimdi ya. Beni geçecek, söyleyemedim. Gidiyoruz. Abi bayağı oldu. Hala gidiyoruz. Takipçim bana yaklaşıyor. Ben hızımı biraz arttırayım. Şöyle önden görün. Birazcık arttırdım. 25'ti. 28 yaptım. Dursana. Heh. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu arada eski hesabıma geri döneceğim. Abi çok hızlı geliyor şu an arkadan. Bir dakika abi ne oluyor? Çok hızlı geliyorlar. Düşüreceksiniz. Takipçim şu an çok sinirli galiba. Hemen arkamda olduğunu düşünüyorum.
Takipçim bana çok yakın. Abi şu an çok hızlanacağım. Arkadaşlar oyunu da bitirmek üzereyiz de. Arkadaşlar bayağı hızlandım. Düşman büyük ihtimal. Galiba kaybedeceğim. Ve kaybettim. Arkadaşlar maalesef kaybettim. Ama kaybetmedim de. Araba sıkıştı. Öldük ya. Arkadaşlar takipçim burada değil. Galiba ben kazanmışım. Takipçim oyundan da çıkmış olabilir. Bilmiyorum. Ama galiba ben kazandım. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.